Herkese tekrardan merhaba. Nasıl? Arka planı özlemiş misiniz? Ben çok özlemişim. Kitaplığımı çok özlemişim. Ailemin evine geldim bir buçuk haftalığına ve bu süreçte de sizlere bolca video çekmeye çalışıyorum. Bir de arayı uzun zamandır açtığımız için güzel videolar çıksın istiyorum. Hazır bu kitaplığı da bulmuşken sizlere mükemmel videolar gelecek. Evet, çok boşladım. Evet, çok uzun süre ayrı kaldım. Ama bir nedeni var ve bu neden eminim sizlerin de çok hoşuna gidecek. Çünkü bu neden sayesinde şu önümüzdeki üç videonun hepsinde çekiliş yapacağım. üç video üç çekiliş olacak. Ee, şöyle ki bir arkadaşım e-ticaret e-ticarete atıldı ve Trendyol'da satış yapıyor. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Çünkü oradan sipariş verdiğinizde veya bir şey aldığınızda benden geldiğinizi söylerseniz sizlere minik hediyeler bırakacağını söyledi. Ben sözünü aldım yani. O arada çalışırken aynı zamanda da bana bazı figürlerin boyamalarını veriyor ve ben günde sürekli figür boyadığım için kafamı kaldıracak vakit bulamıyorum. E doğal olarak kitap da okuyacak vakit bulamıyorum. Figür boyamak da şey gibi, böyle hobini yapıyormuşsun gibi ve e, kitap okumak da hobim. Figür boyamak, bir şeyler boyamak da hobim. Bu yüzden e, iki hobi aynı anda olmuyormuş, onu anladım. Bu yüzden arayı birazcık açtık ama hiç endişelenmeyin. Ben tekrar geri döndüm. Burada bolca vaktim var ve bolca video çekeceğim ve bu videoları da kesintisiz bir şekilde devam edeceğim diye düşünüyorum. Umuyorum, başaracağıma da inanıyorum. E, zaten insanlar en başta bir işe girdiğinde bocalarlar, hayatlarını düzene sokmakta, bir vakit ayırmakta, eski düzenlerini geri bulmakta bocalarlar ve ben bu bocalama sürecini atlattığımı düşünüyorum. Evet, dediğim gibi çekilişler olacak. Bu videonun sonunda da çekilişin detaylarını sizlere bildireceğim. E, çekilişe katılmayı unutmayın. Bu yüzden çok mutlu olurum katılırsanız da. Detaylar videonun sonunda yer alıyor olacak ve hediyem de videonun sonunda yer alıyor olacak. Belki sürpriz yaparım, sürpriz bir hediye koyarım e, ya da sizlere ne vereceğimi gösteririm. Evet, çok uzatmıyorum ve başlıktan da anlayacağınız üzere beni bu zamana kadar çok etkilemiş, ya bu kitabı nasıl yazdın, bu konuyu nasıl buldun dediğim kitaplardan bahsedeceğim. Neden bu kitapları gösteriyorum? Çünkü çok uzun süre kitap okuduysanız ve sürekli kitap okuyorsanız artık böyle bir kitabı bitirdiğinizde şey hissetmeye başlıyorsunuz. Ya ben bunu okudum zaten, bu tarz bir konu, işte bunun benzerini okudum, ya sonunu tahmin edebiliyorum durumuna geliyorsunuz. Ee, özellikle ben öyle hissediyorum. Çünkü bazen kitaplar o kadar birebir oluyor ki sonunu tahmin ediyorum, katili tahmin ediyorum, olacakları tahmin ediyorum. Ee, resmen böyle şey tekrara düşmüş gibi hissediyorum okurken. Ama bunların arasında bir kitap okuyorum ve diyorum ki sen bunu nasıl yazdın? Bu konu nasıl aklına geldi? İşte sizlere böyle düşündüm, kitaplardan bahsedeceğim. Bu videoyu bir kitap önerileri videosu olarak da alabilirsiniz veya yeni okumaya başladıysanız okuyacağınız kitaplar da içerisinde yer alıyor. Hatta ben size söyleyeceğim videonun arasında, kitapların arasında. Eğer yeni okumaya başladıysanız bu kitabı kesinlikle okuyabilirsiniz, rahatça okuyabilirsiniz şeklinde sizlere arada söyleyeceğim.
Evet, ilk olarak göstereceğim kitap tabii ki de canım George R R Martin'imden Taht Oyunları. Bu kitabı ilk olarak göstermezsem ben kendime haksızlık etmiş olurdum. Çünkü benim en sevdiğim serilerden birisi ve e, bana deseler ki ıssız bir adaya düştün, yanına sadece bir seri veya bir kitap almak hakkın var, hangisini istersin deseler kesinlikle bu seriyi isterim. Çünkü her okuduğunuzda bambaşka şeyler buluyorsunuz. Her okuduğunuzda yazarın bıraktığı ipuçlarını daha iyi görüyorsunuz. Geleceğe dair, gelecekte yaşanacak olaylara dair. Tamamen böyle tekrar tekrar okuduğunuzda tekrar tekrar farklı keyifler alabileceğiniz bir seri diye düşünüyorum. Çok uzun bir seri. Neresini anlatayım, kime anlatayım bilmiyorum. Dizisini izlediyseniz ilk dört sezonu kitaplarla birebir ilerlerken dört sezondan sonra bambaşka yerlere kayıyor ama ben yine de dizisini seviyorum açıkçası. Dizisi de güzeldi. Kitapta tek bir krallık ve bu krallığa bağlı hanedanlar var diyebiliriz. E, ve bu hanedanların e, yaşanan bazı e, krallığın içerisindeki kaotik olaylar sonucunda tek tek bu olayların olaylardan nasıl etkilendiklerini okuyoruz. Çok saçma oldu çünkü kitap o kadar fazla konu yer alıyor ki kitapta. Fantastik deseniz var, bilim kurgu deseniz var, işte kaotik olaylar, entrika, taht savaşları, her şey yer alıyor içerisinde. Ve biz ilk önce Stark Hanedanı'nın gözünden okuyoruz bu küçük hanedanlardan olan. Kralın kendilerine gelmesiyle beraber, ziyarete gelmesiyle beraber olaylar başlıyor. Bu olayların sonucunda da bütün hanedanların, Stark Hanedanı'nın çocuklarının başlarına gelenler ve bütün hanedanların kendi içerisinde öykülerini okuyoruz. Her karakterin apayrı öyküleri var. Yani ben size sadece Stark Hanedanı'ndan bahsediyorum şu anda. Ama Starklar haricinde Baratheonlar, işte kralın hanedanı, e, Lannister'lar bambaşka öykülere sahipler. Targaryenlar var ki onlar bu hanedan içerisinde yer almıyorlar. Bambaşka öyküler var ve okudukça hepsine apayrı bir kitap çıkar dersiniz okurken. E, ki zaten kitabı yazarken yazar geçmişi de çok iyi düşünmüş. Sanki böyle gerçekten yaşanmış bir tarih kokuyor ve biz o tarihin devamını okuyormuş gibi ilerliyor kitap. Geçmişte de efsaneler, mitler, tarih detaylar, her şeyden bahsediliyor. Ve buna bağlı olarak bir kitabı da var hatta. Onun da resmini şuraya koyarım. Geçmiş tarihini anlatan, böyle milattan öncesinden başlayıp kitabın olduğu zamana kadar olan tarihi anlatan bir kitap da var. Sanırım ama basımı bitmiş. Bu yüzden <laughs> sizlere onu e, bir videosunu çekmiştim. Ben onu ona yönlendirebilirim sizi. Kitabın içeriğini gösteren, içini gösteren bir video çekmiştim. Buz ve Ateş'in şarkısına ait bir içerikti bu. Okurken diyorsunuz ki ya bu karakteri tek başına yazsa bir kitap çıkar. Şu karakteri tek başına yazsa bir kitap çıkar. Böyle böyle ikilemlere düşüyorsunuz. Dediğim gibi çok uzun ve çok detaylı bir konusu var. Yani burada size anlatsam saatler sürer. Neyi anlatacağımı da bilemem spoiler vermeden. Bu yüzden en sevdiğim kitaplardan birisi. Bunu nereden buldum, bu konuları nereden buldum diye hayret ettiğim, yazarın beynine hayran kaldığım bir kitap serisi.
Yani dediğim gibi içi inanılmaz zengin bir kitap ve okuduğunuzda istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Fantastik öğeleri alabiliyorsunuz, entrikayı alabiliyorsunuz, politikayı alabiliyorsunuz. Her şey içerisinde yer var. Yani aşk deseniz var, <laughs> her şey var. Ki ufak bir şey söyleyeyim. Daha önce bu kanalda hiç söyledim mi bilmiyorum. Benim kızımın adı Arya olacak ve o Arya da bu kitaptan geliyor. Bir sonraki kitap, okumaya da yeni başladıysanız sizin rahatlıkla okuyabileceğiniz ve sizi başından kaldırmayacak bir kitap. Daha doğrusu bir yazardan bahsetmek istiyorum. Josh Malerman. Josh Malerman'ın bir sürü kitabını duymuşsunuzdur. Hiç duymadıysanız bir filmi çıktı, Bird Box, Kafes. Onu kesinlikle görmüşsünüzdür. O dizinin yazarı, aslında o diziye uyarlanan kitabın yazarı bu yazar. Şimdi ben size birkaç tane kitabından bahsedeceğim. Dün bugün için kitapları e, ayırdım. Dedim ki bunların videolarını çekeyim ama şu an kitabı bulamıyorum. Bu yüzden size gösteremiyorum. En ünlü kitabı Kafes. Şuraya fotoğrafını koyarım. E, Kafes'le başlamanızı tavsiye ederim ama sonrasında insanlar hangi kitapla devam edeceğini şaşırıyorlar. Çünkü Kafes çok güzel geliyor ve ya bu yazar çok güzel, hangi kitabına devam edeyim diye kafalar karışabiliyor. Şimdi size birkaç tane önerim var. Bende bütün kitapları var. Son çıkan e, Mal- Mallory kitabı hariç. O da zaten Kafes'in e, başka bir anlatım şekli diyebiliyorum. Onu okumadım henüz. E, ben ardından en çok Kırmızı Piyano'yu beğeniyorum. E, araya da Gölün Dibindeki Evi Sıkıştırmayı tercih ederim. Ardından da Teftişi okumayı tercih ederim. <laughs> Yani hepsinin konusu bambaşka ve hepsinde de yazar böyle inanılmaz değişik şekilde ilerlemiş. Hepsinde böyle bunu nereden düşündün, nereden buldun şeklinde kafalarınızı yakabiliyor, böyle şaşırtabiliyor sizleri. E, Kafes kitabını az çok biliyorsunuzdur zaten diye düşünüyorum. E, insanlar görmedikleri bir şey tarafın, görmedikleri bir şey tarafından istila ediliyor dünya. Ve e, insanlar dışarıya baktıklarında o şeyi gören herkes kendini öldürüyor. Bu yüzden ne olduğu, neyi görmedikleri kimse tarafından bilinmiyor. Ve herkes gözlerine bir bağla kapatıp öyle dışarıda geziyorlar veya işte evlerinin pencerelerini sıkı sıkıya kapalı tutuyorlar. E, bu olaylar çerçevesinde Mallory isminde kızımız var ve o kızın yaşadıklarını, o kadının yaşadıklarını okuyoruz. Kırmızı Piyano'da da Afrika'nın çölünde bir müzik sesi duyuluyor ve bu müzik sesi bütün silahları, nükleer silahları, her şeyi etkisiz hale getirebilen bir müzik sesi. Amerikan ordusu bu durumu çözmeye çalışıyor. Buna neyin neden olduğunu çözmeye çalışıyor. Kim bu silahı yarattı ki bizim silahlarımızı etkisiz hale getiriyor diye. Sonrasında da olayları çözerlerken bambaşka şeylerle karşılaşıyorlar. Biz aslında olayları bu şekilde okumuyoruz. Amerika'da bir hastaneye getirilen e, bir adamın üzerinden okuyoruz. Bütün kemikleri kırılmış ve ne olduğunu kimse bilmiyor ve kendisi de hiçbir şey anlatmıyor. Onun üzerinden bütün olayları öğreniyoruz.
Yani anlayacağınız böyle beyin yakan bir konu, hiç tahmin edilemeyecek bir konu olduğunu düşünüyorum. Kırmızı Piyano yazarın ikinci en iyi kitabı diyebilirim. Gölün dibindeki evde böyle bir çikolata hemen bitireyim ya bugün başlayayım bitsin diyebileceğiniz ve sizi saracak bir kitap. E, ardından da Teftiş var. Teftiş biraz daha beyin yakan ve e, çocukların iç dünyası üzerinden kendi iç dünyamızı aydınlatan bir kitap. Bu yüzden yazarı kesinlikle tavsiye ederim. Eğer yeni okumaya başladıysanız veya farklı konular arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Gelelim bir sonraki kitabımıza ve yine yazarımıza. Çünkü bu yazarı da sizlere önereceğim ama en çok sevdiğim kitabı bu kitap oldu aralarında. Gece Yarısı Kütüphanesi. İnsanlar diye yeni bir kitabı çıktı. Henüz onu okumadım. Ama onun haricinde kitaplarını okudum ve en sevdiğim kesinlikle bu oldu. Ee, yazarın aklına hayranım, düşünme tarzına hayranım ve daha önce de bu tarz bir konu okumadığım için muhtemelen bu kitaba bayıldım. Ana karakterimiz Nora bir gece intihar etmeye karar veriyor. Sıkıcı yaşamından artık sıkılıp intihar edip artık gitmek istiyor bu dünyadan. Ve intiharın ardından kendini bir kütüphanede buluyor. Gece yarısı kütüphanesinde. Ve denilene göre o kütüphanedeki bütün kitaplar onun daha önce kararsız kalıp vazgeçtiği fikirlerden oluşan paralel evrenlerde yaşayan kendisine ait hayat hikayeleri. Ve kendisine ait o hayat hikayelerinin içerisinde kendisini de sevebileceği, mutlu olabileceği bir hayat arayışını okuyoruz. Çok güzeldi. Yani bu benim hep düşündüğüm bir konu. Bir şeye kararsız kaldığınızda derler ki e, hayır dediğiniz o yolu seçen bir başka sen daha var ve o hayatı yaşıyor şu anda. Paralel bir evren açtın derler. Ben bu kitabı okurken hep bunları düşündüm. Keşkelerimi düşündüm. Geçmişte yaptığım hayırları düşündüm. Verdiğim cevapları düşündüm. Ya dedim böyle e, benim de çok kilit yerlerim vardı. Hayatımda dönüm noktaları çok oldu. Mesela bazı şeyler vardı ve onları tercih etseydim şu an bambaşka yerlerde olurdum eminim ki ve şu an belki burada bile olmazdım. Tanıştığım insanlarla asla tanışamazdım. Bu tarz çok dönüm noktalarım oldu ve bu kitabı okurken dedim ki o zamanlar çok pişmandın o dönüm noktalarını gerçekleştirmediğin için. Sence gerçekleştirmiş olsaydın şu an nerede olurdun, neler yapardın, o insan neler yapıyordur sence diye oturup çok düşündüm. Beni çok düşündüren, çok içten vuran bir kitaptı. Ee, muhtemelen en sonunda da kitap da sağ olsun belki o da bu konuda beni ikna etti. Ee, muhtemelen mutlu olmazdım. Belki mutlu olurdum ama şu anki kadar mutlu olamazdım. Şu an yaşadığım hayatta evet mutsuz olduğum çok nokta var ama beni ben yapan bu hayatı bir kere daha bulamazdım muhtemelen. Bu yüzden e, kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni çok etkiledi. Konu itibariyle de okurken yaşadıklarım, düşündüklerim itibariyle de çok etkiledi.
Ayrıca okumaya yeni başladıysanız da kesinlikle tavsiye ederim. Sizi saran, hızlı biten bir kitap olacaktır muhtemelen. Gelelim bir sonraki kitabımıza. Bu kitap Koku. Ana karakterimiz Jean Baptiste bir koku üretmeye çalışıyor. Çünkü hayatı boyunca hiç sevilmemiş, kimse tarafından e, yakınlaşılmamış, böyle hep uzakta kalmış, dışlanmış bir çocuk. Ve herkesin onu sevebileceği, herkesin onu tapabileceği bir koku üretmeye çalışıyor. Ve bu yola gelene kadarki süreciyle beraber bu yolu girişini de izliyoruz bu yola. Bununla beraber hem Baptiste'in öyküsünü, çocukluğunu, yaşadıklarını, şu an yaşadıklarını hem de onun iç dünyasını öğreniyoruz. Aslında bir seri katil kitabı okuyoruz. Ve bir seri katilin veya şizofrenin iç dünyasına giriyoruz diyebilirim. Biraz kafa yakan, biraz ana karakter bakımından insanın cidden kafasını yakan bir kitap. Bu yüzden kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Konu itibariyle de ilk okuduğumda ya bunu nasıl buldunuz, yani bunu nasıl yaptınız dediğim kitaplardan da gerçekten böyle e, tam çok hep aynı şeyleri okuduğum döneme de denk gelmişti. Farklı bir konu arıyorsanız tavsiye ederim. Okumaya yeni başladıysanız birazcık sizi zorlayabilir. Ama e, birkaç kitap okumuşsanız veya ilerletmişseniz kesinlikle seveceğiniz kitaplar arasında yer alıyor diye düşünüyorum. Filmine gelirsek filmi birazcık farklı olmuş. Biraz başka yerlere kaymış. Ama bence filmi de gayet güzeldi. Ama e, filmini başka bir e, olay örgüsü, kitabına başka bir olay örgüsü. Sanki aynı konuyu alıp farklı olay örgüleri yaratılmış gibi düşünebilirsiniz. Ben filmini de çok beğendim, kitabını da çok beğendim. İçerisinde artı on sekiz öğeler yer alıyor bu arada. Hem filminde hem kitabında. Eğer bunlardan rahatsız oluyorsanız tavsiye etmem ama olmuyorsanız kesinlikle bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Gelelim bir sonraki kitabımıza. Bu da Ayfer, Ayfer Tunç'tan Suzan Defter. Yazılış itibariyle ilk defa böyle bir kitap okuyorum ve bunu nasıl düşündün, bunu nasıl ilerlettin dediğim bir kitap oldu. Şöyle ki kitabın iki yüzü başka karakterlerin öyküsünü anlatıyor. Mesela burayı okuyorsanız bu sayfaya devam edemezsiniz. Arka sayfayı çevirip bu yüzü okumaya devam edeceksiniz. O karakterin öyküsünden devam etmek istiyorsanız. Ama eğer bir bölüm bitirdiniz, bir diğer karakterin öyküsünü okuyayım derseniz ondan da bir bölüm bitirerek devam edebilirsiniz ki ben böyle yaptım. Bazı insanlar önce e, bir karakterin ağzına okuyup sonra hikayeyi baştan diğer karakterin ağzına okumuşlar. Ben tavsiye etmiyorum. İkisini aynı anda okumuş bir insan olarak ikisinin aynı anda yaşadığı şeyleri öğrenmek daha güzeldi. İki ayrı karakter ama benzer duyguları okuyoruz. Bir kızımız, bir de erkeğimiz var. Ee, bir, bir öykü erkeğin ağzından anlatırken bir öykü de kızın ağzından anlatılıyor. Ve aynı günleri okuyoruz. Bir günlük şeklinde devam ediyor. Ee, o gün yaşadıklarını anlatıyorlar ve biz ikisinin de ağzından o gün yaşananları okuyoruz. Ama neden beraber okumalısınız diyorum. Şöyle ki İnsanlar aynı şeyi farklı şekilde algılayabiliyorlar. Mesela bir kaza gördüğünde bir insan, iki insanın ağzından dinlediğinizde ikisinin arada ufak tefek farklılıklarla beraber bu kazayı anlattığını görürsünüz. Bu yüzden bu kitapta da bunu çok güzel hissediyorsunuz. İkisi aynı şeyi anlatıyor ama aslında ikisi farklı şekilde görüyor aynı olayı. Ve bunu okumak çok güzeldi. Yani herkesin bakış açısı farklı ve bu bakış açısını farklı farklı insanlardan görmek çok güzeldi. Mesela kızımız yağmur yağdığını görüyor ve hava ne kadar kasvetli, işte sağanak yağmur yağıyor, dayanamıyorum bu havaya falan diyor. Adam da diyor ki yağmur çiseliyor dışarıda, ne kadar güzel. Biri sağanak derken biri çiseliyor diyor ve asla olayın gerçeğini öğrenemiyorsunuz. Bence çok güzeldi böyle detaylar ve bu tarz bir konu daha önce okumamıştım. Bu tarz bir kitap da okumamıştım. Bu yüzden okuyup bitirdikten sonra herkese önerdiğim kitaplar arasında yer aldı. Her karşıma gelene bir ince kitabım daha var. Onu söylüyorum okumaları için. Bir de bunu söylüyorum ki onu demişken ondan da bahsetmeden geçmeyelim. Şu an kitap yanımda yok. O yüzden şuraya fotoğrafını koyacağım. Kısa Bir Cehennem Ziyareti kitabımızın adı. Böyle incecik, o başladığınızda bir buçuk saatte, iki saatte bitirebileceğiniz ve bitirdikten sonra Allah'ım bu tarz bir konu daha okumak istiyorum, nasıl böyle bir şey yazdın diyebileceğiniz kitaplar arasında yer alıyor ki ben bunu her öneri videomda kesinlikle öneriyorum. Kitabımızda ana karakterimiz ölüyor ve cehenneme gidiyor. Ama bu cehennem öyle bir cehennem ki e, herkese göre farklılık gösteren bir cehennem sistemi var. E, ve insanların en sevdiği şeylerden, yapmaktan en çok hoşlandığı şeylerden oluşan bir cehennem sistemi bu. Ana karakterimiz de kitap okumayı çok sevdiği için cehennemi kitaplar üzerine. Babil kitaplığında kendi öyküsünü yazan kitabı bulmak zorunda ki cennete geçebilsin. Yani hiç konuyu anlatmak istemezdim ama size en spoilersız, en kısa şekilde bu şekilde anlatabilirim. Çok güzel bir cehennem gibi geliyor ama bazen güzel olan şeyler, güzel gibi görünen şeyler ne kadar güzeldir oturup düşünmek lazım. Yani ölüme farklı bir bakış açısıydı ve ben çok sevdim. Gerçekten böyle e, ölümle ilgili hepimiz bir dönem düşünüyoruz ve öldükten sonra ne olacağı, cehennem, cennet kavramları, bunları oturup düşünüyoruz. Ve ben bir sürü şey düşündüm ama asla aklıma böyle bir şey gelmemişti. Bunu okuduktan sonra gerçekten böyle ne okudum ben ya? Böyle bir kitap daha var mı acaba diye oturup düşünmüştüm. Bu yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Okumaya da yani başladıysanız sizin için farklı bir konu olabilir veya içerisinden bir şeyler alabileceğiniz bir konu olabilir. Araya bir tane de fantastik kitap atalım diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Çok fantastik kitap okudum ve en sevdiğim konu fantastiktir aslında. Bu zamana kadar okumaktan en çok hoşlandığım bilim kurgu fantastik konularım olmuştu. Ve bununla ilgili size söyleyebilirim ki çok fazla kitap okuduğum için hepsi birbirini tekrarlayan kitaplar gibi hissettirmeye başlamıştı bir yerden sonra. Ama bir kitap var ki onu okuduğumda böyle oh be <laughs> Güzel kitaplar okumaya başladım. Yeniden farklı kitaplar okumaya başladım dediğim bir kitap oldu. Duman ve Kemiğin Kızı. Biraz da çıkış dönemiyle de alakalı olabilir. O dönemlerde bu tarz kitaplar çok yoktu. Ama sonrasında çıkmış da olabilir, var da olabilir. Ama ben bu kitabı çok sevmiştim. Bu seriyi daha doğrusu çok sevmiştim. Bu bir üçleme. İçerisinde farklı farklı mitler ve değişik karakterler yer alıyor. O zamanlarda bu tarz değişik karakterler çok yoktu. Hepsi çok güzeldi veya çok yakışıklıydı. Ama bu tarz yarı insan, yarı hayvan, kimeralardan oluşan karakterler yer almıyordu açıkçası. Evet, dediğim gibi kitabın içerisinde kimeralardan bahsediliyor. Ana karakterimiz de bir kimera ve kimera halkıyla beraber yaşıyor. Sonrasında bir savaşa girmek zorunda kalıyor. Bu kitabın ayrıntılı bir yorum videosu kanalımda yer alıyor. Bu serinin daha doğrusu bir yorum videosu var ve spoilersız olarak anlatıyorum. Sıcağı sıcağına anlattığım için orada çok daha iyi anlatıyorumdur eminim ki. Oraya gitmenizi tavsiye ederim. Fantastik okumayı seviyorsanız, okumaya yeni yeni başladıysanız kesinlikle tavsiye ederim bu kitabı. Böyle okuduktan sonra ya farklı bir konu okudum. Evet, yine benzer yerler tabii ki de var diğer kitaplarla ama farklı bir konu, farklı bir karakter, ana karaktere sinir olmadığım bir kitap okudum diyeceğinize eminim. Madem fantastikten başladık, hadi fantastikten ilerleyelim. Bir dönem bir furya çıkmıştı, hatırlar mısınız? Böyle e, masalların içerisine yer aldığı hikayeler, öyküler veya masalların içerisine gidildiği öyküler. O furyalarda ben de o furyaya girdim ve ona benzer kitaplar okumaya başladım. Ve en sevdiğim, işte o konuyu da daha ilk defa okuyorum ve en çok hoşuma giden kitaptan bahsedeceğim sizlere. Dar Ağacı Dansı. Kesinlikle eğer o tarz kitaplar okuduysanız, bu temalı kitaplar okuduysanız kesinlikle bu kitaba da bir şans vermelisiniz. Çünkü en klişe olmayan o zaman için buydu diye hatırlıyorum aralarında. Ana karakterimiz en sevdiği kitabın içerisine giriyor. <laughs> Yani böyle benim de en çok yani çok istediğim bir şey. En sevdiğim kitap serisinin içerisine girsem, orada yaşasam diye. Ama muhtemelen ben taht oyunlarının içerisine girsem ölürdüm. Orası ayrı bir şey de. Ana karakterimiz en sevdiği kitabın, hayran olduğu kitabın içerisine giriyor ve oradaki ana karakterle yer değiştiriyor. Bununla beraber yaşadığı olayları ve orada hayatta kalmaya çalışmasını, oradaki olayları çözmesini okuyoruz. Ben bu kitabı yakın zamanda bir kere daha okuyacağım. Çünkü kitabın ikinci bir kitabı çıktı ve ben henüz onu okuyamadım. Bu yüzden tekrar baştan okuyup onu okumak istiyorum. Hem onu okurken, yani tekrar seriyi okurken sizlere bir de video çekmek istiyorum, maraton videosu. Ee, eğer yeni yeni okumaya başladıysanız veya biraz sıkılıp çerezlik, kafa dağıtıcı ama yine de güzel bir kitap arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Konu itibariyle çok tatlıydı. Okurken de böyle içinizi sımsıcak yapıyordu. Ben düşündüm yani kendimi acaba böyle sevdiğim bir tane masalın içerisine veya sevdiğim bir kitabın içerisine girsem nasıl olurdu diye. Birebir böyle ana karakteri yine sinirlenmedi ki böyle genç yetişkin kitaplarında ana karakter kızlara genelde böyle bir ufak sinirleniyor insan. Hareketlerine veya çok saf yazılmalarına sinirleniyor.
Ama burada kesinlikle öyle bir şey yoktu ve ana karakteri de seviyordunuz. Tavsiye ederim. Evet, bu videoyu iki part halinde yayınlamaya karar verdim. Bu yüzden ilk partın son kitabına gelelim ve sonra ikinci partı çekmeye başlayayım. Çünkü daha kitapların yarısına geldik ve ben hala anlatacak bir dolu kitaba sahibim. Gelelim bir sonraki ve son kitabımıza bu parta ait. Golem ve Cin. Bu kitabı o kadar çok seviyorum ki yani tekrar başlamak istiyorum ama uzun soluklu bir kitap, kalın bir kitap ve e, nedense bir türlü sıra gelmiyor. Açıkçası böyle çok sevdiğim kitapları tekrar tekrar okumak istediğimde bir türlü sıra bulamıyorum. Mesela taht oyunlarını baştan başlamak istiyorum. Yazarın kitabı, yeni kitabı çıkartacağından emin olduğumda. Ama böyle tekrar başlamak bir türlü gözümü yemiyor. Çünkü okuyacak bir sürü kitap var ve e, sevdiğim kitapları da unutmadığım için tekrar başlayamıyorum. Sizde de oluyor mu? Böyle bir kitabı sevmiyorsanız hemen unutulup gidiyor. Evet, ana hatlarıyla konular aklınızda kalıyor ama böyle detayları hatırlamıyorsunuz. Bazen ana karakterin adını hatırlamıyorsunuz. Ama çok sevdiğiniz bir kitap olduğunda içerisindeki olayları sanki siz yaşamışçasına hepsini hatırlamaya devam ediyorsunuz. Sizde de oluyor mu? Bende bu çok oluyor. Bu yüzden sevdiğim kitapları tekrar okumak birazcık zorlanıyorum okumakta. Çünkü her şeyi birebir hatırlıyor oluyorum. Esir bir cin ve kilden yapılmış bir golem bir gün New York'ta yolları kesişerek karşılaşıyorlar. Ve bununla beraber başlarından geçen öyküleri, bu zamana kadar neler yaşadıklarını, onları buraya getiren şeyin ne olduğunu anlatmaya başlıyorlar ve biz de onlarla beraber hayatlarını öğreniyoruz ve e, bu kesişmenin sonucunun nereye gideceğini merakla, kitap boyunca merak ediyoruz. Çok güzel bir kitap. Yani Golem'in yapılışı olsun, cinin esaret altına girişi olsun ve onların bu aralarındaki ufak böyle romantik olacak gibi olan ilişkileri olsun. Okurken çok mutlu oluyordunuz. Hem fantastik öğeleri yer veren hem de romantik arayışınızı bir nebze de olsun azaltan güzel bir kitaptı. Yani romantik kitap okumayı çok sevmeyen bir insanım açıkçası. Ben böyle direkt olarak romantik bir kitap okumaktansa belirli bir olay örgüsünün içerisinde yer alan iki karakterin alttan alta verilmiş ilişkilerini okumayı daha çok seviyorum. Bu kitap her ne kadar romantik bir kitap olarak yazılmış olsa da bir sürü olayın içerisinde minik minik alttan verilmiş bir ilişki olduğu için bu kitaptaki hem ana karakterleri çok sevdim, hem olay örgüsünü çok sevdim, hem de içerisinde vermiş oldukları o ipuçlarıyla o sona yaklaşmayı çok sevmiştim. Bu yüzden yine yeni okumaya başladıysanız da tavsiye edebileceğim kitaplar arasında yer alıyor. Hem fantastik unsurlar var ki bu yeni okumaya başlamış bir insana çok bağlayan bir şey kitaba. En azından bende öyleydi, çok bağlardı. Ee, hem de böyle çok tatlı iki kişinin yaşamını okuyoruz. Bütün video boyunca tavsiye ederim, tavsiye ederim dedim, farkındayım. Ama ne yapayım? Sevdiğim kitaplar olunca konu sürekli olarak hadi bunu da okuyun, siz de okuyun, hadi siz de bu, bunu, bu hazlı tadın, siz de bunu yaşayın. Böyle hissediyorum ister istemez. Mesela <laughs> erkek arkadaşım var ve e, o da kitap okumayı çok seviyor ama benim kadar böyle aynı tarzda kesişemiyoruz. Aynı şeyleri okuyamıyoruz genelde. O daha farklı okuyor.
O daha böyle kişisel gelişim okumayı seven birisi. Ve ona şey diyorum. Böyle bir kitap okuyorum. Çok güzeldi. Sen de okumalısın. Hadi okusana. Sen de oku. Sen de oku. Böyle başının etini yiyorum. Çünkü konuşacak insan arıyorum. Bazen çok güzel bir kitap okuyorum ve benim gibi okumuş, bunu okumuş ve aynı şeyleri hisseden konuşacak insanlar arıyorum. Bu yüzden benim için sizler varsınız böyle konuşabileceğim. Zaten bu kanalın çıkış amacı oydu. Ben kitap okuyorum, çevremde kimse yok okuyan ve benim bunlarla ilgili konuşabileceğim kimse kalmıyor. Bu yüzden bu kanal kuruldu ve sizlerle konuşmak çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden <laughs> eğer bu kitapların arasından okuduklarınız varsa ve neyi sevdiniz, neyi sevmediniz, kitaplarla ilgili konuşmak istediğiniz bir şeyler var mı? Aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Çok mutlu olurum çünkü yorumlarda sizlerle konuşmayı çok seviyorum. Kitaplar üzerine konuşmayı çok seviyorum. Veya sizin önerileriniz varsa, ya şu kitabı kesinlikle okumalısın, İşte senin bu yaşadığını ben de bu kitapta yaşadım dediğiniz varsa onları da yazmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda bu videonun ikinci partında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan merhaba. Şu an birazcık gelecekten geliyorum. Evime geri döndüm. Ee, ve fark ettim ki videoyu edit, editlerken ben size kuralları söylememişim. Açıklama yapacağım demişim videonun sonunda, ancak bunu atlamışım ve evden döndüğüm için orada o arka planda bir son hazırlayamadım. Ee, kurallar aslında çok basit çünkü e, genel olarak yaptığım bir şey. Kanalıma abone olan insanlara hediyelerin gitmesini seviyorum. Bu yüzden kanala abone olmanız ve aşağıya katılıyorum yazmanız yeterli. İsterseniz bu videoyu da beğenebilirsiniz. Bu beğeni beni çok mutlu eder çünkü. Ee, sadece yapacağınız tek şey kanala abone olup aşağıya katılıyorum yazmanız. Çünkü o yazan isimler arasından seçim yapıyorum. Ve e, seçileni de kazananı da bir sonraki videonun sonuna ekliyorum. Bu çekilişin ortalama dört gün süresi olur. dört gün sonra biter. Bugünden itibaren dört gün sonra. Çünkü dört günde bir <laughs> video atıyorum. Şimdi arada başka videolar atıp da çekilişi açıklamamak olmaz. E, çekilişte ne vereceğime dair şöyle bir şey oldu. Ben hiç karar veremedim ne vereceğime ve dedim ki güzel bir kutu hazırlayalım. Kitap severleri, kitap okuyan insanları mutlu edecek güzel tatlı bir kutu hazırlayalım ve o kutuyu hediye edelim. Ama size ufak bir ipucu verebilirim. E, Yüzüklerin Efendisi Lord of the Rings serisini sevenler bence bu kutudan mutlu ayrılacaklar. Çünkü kutunun içerisindeki bir tane hediye e, Yüzüklerin Efendisi ile ilgili ama geri kalanlar birazcık karman çorman. O an aslında canımız ne isterse içine atacağız gibi bir şey olacak. Bu yüzden e, güzel bir kutu olacak, güzel bir hediye olacak. Kanala dönüşümün şerefine layık bir hediye olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi tek yapmanız gereken aşağıya katılıyorum yazmak ve kanala abone olmak. E, o zaman videonun sonuna geldik. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.